Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle asit, baz ve tuzlar ünitesine bir bakış atacağız. Bu bizim 10. sınıf konularımızdan asit, baz ve tuzlar. Şimdi ilk olarak arkadaşlar başlayacağımız şey asit bazın tanımı arkadaşlar. Şimdi bu tanıma göre bizim burada karşımıza çıkan ilk tanımımız Arrhenius'tur arkadaşlar. Arrhenius der ki suya atıldığında hidrojen iyonu veren maddeler asit, suya atıldığında OH eksi hidroksit iyonu yani veren maddelerse bazdır der arkadaşlar. Biz bunları bileceğiz. Tabi burada en çok sorulan sorulardan biri şu: hocam biz neye asit diyeceğiz, neye baz diyeceğiz, onları nasıl tanımlayacağız? Hani bu asit mi, bu baz mı, yoksa bu bir tuz mu? Nasıl anlayacağız? Ben şöyle genelliyorum arkadaşlar. Tabi bu her zaman doğru değil ama genellikle doğru bir yorumdur. Bileşiğin eğer başında hidrojen var ise arkadaşlar genellikle asittir. Tabi bunların istisnaları var. Bunu bileceğiz. Örnek olarak ne verebiliriz? Günlük hayatta en çok kullandığımız tuz ruhu, temizlik malzemesi olarak kullanırız. Kuvvetli bir asittir arkadaşlar. Formülü HCl'dir mesela. Ve bunun adı hidroklorik asittir. Hidroklorik asittir arkadaşlar. Ve yaygın adı tuz ruhudur. Bu isimleri bileceğiz. Ondan sonra gene temizlik malzemesi olarak kullandığımız HNO3. Bakın yine başında hidrojen var. HCl gibi başında hidrojen var. Bunun adı arkadaşlar nitrik asittir. Ama biz halk arasında bunu hangi isimle tanıyoruz? Kezzap olarak tanıyoruz arkadaşlar. Bunun gibi arkadaşlar gördüğünüz gibi bileşiğin başında eğer hidrojen var ise genellikle asittir diyeceğiz. Devam edelim ikinci notumuza. Bileşiğin sonunda OH var ise de genellikle bazdır. Örnek olarak verirsek sodyum hidroksit arkadaşlar. Bakın sonunda OH var. Bilimsel adı sodyum hidroksit. Yaygın adı sud kostiktir arkadaşlar. İşte yine lavabo açıcı olarak kullanılır. Lavabo açıcı olarak günlük hayatta kullanıyoruz. Onun dışında sabun, beyaz sabun yani ticari sabun yapımında kullanıyoruz arkadaşlar. Evlerde kullandığımız sabundur bu. Onun dışında potasyum hidroksit. Bakın sonunda yine OH var. Bu da arkadaşlar bilimsel adı potasyum hidroksittir. Yaygın adı potas kostiktir arkadaşlar. Ki zaten şu bir ipucudur. Eğer kostik kelimesini görüyorsanız kostik baz demektir arkadaşlar. Hatta bazı yörelerde kullanılır. Ve bu da Arap sabunu yapımında kullanılır arkadaşlar. Arap sabunu. İşte bu şekilde sonunda OH var ise de baz diyoruz genellikle. Ama istisnaları var tabi.
Arkadaşlar nedir bu istisnalar? Örneğin CH3OH. Bakın karbon ve hidrojenin yanına OH gelirse biz bunlara alkol deriz arkadaşlar. Alkol sınıfına girer bu. Ve alkoller ne asittir ne bazdır. Nötr özellik gösterir diyeceğiz arkadaşlar. Tamam mı? Karbon, hidrojen, OH varsa alkol. Mesela bunun da sonunda OH var ama bu bir baz değil. Bir alkol ve nötr sınıfına girer gibi istisnalarımız var. Arttırabilirsiniz. İşte bunun adı da arkadaşlar metil alkoldür. Metil alkol. Bu alkol üretiminde, sahte içki kullanımında, hatta köreden deriz biz buna. Metil alkol kullanılıyor. Normal onun dışında CH3, CH2, OH. Bu da arkadaşlar etil alkoldür. Bakın karbon ve hidrojen yanına OH gelmiş. Bu da etil alkoldür. Bu şekilde ne yapıyoruz arkadaşlar? Alkollerimizi bazlardan ayırt edeceğiz. Dikkat edin, sorularda sorulur. Devam edelim üçüncü notumuza, önemli notlarımız. Bileşiğin sonunda COOH var ise her zaman zayıf asittir. Bakın asittir ama zayıf asittir arkadaşlar. Biz bunlara organik asit grubu diyoruz. Bakın dikkat edin, sonunda OH var ama buna yine baz demeyeceksiniz. Bu bir zayıf asittir. Örnek olarak verirsek HCOOH'ı verebiliriz arkadaşlar. Bu karınca asididir. Karıncalar yuvalarını yaparken bu asidi salgılarlar arkadaşlar. Bilimsel adı formik asittir. Bunları bileceğiz. Ve dikkat edin, bakın bileşiğin sonunda OH var ama buna baz demiyorsunuz. Direkt şu yapıyı göreceksiniz. Bu bir asittir. Sakın ve sakın birbiriyle karıştırmayın. Veya salatalarımıza attığımız sirke. Sirke de bir asittir arkadaşlar. Onun da formülü CH3COOH şeklindedir. Bakın yine sonunda OH var diye sakın sakın baz deme. Dikkat et. COOH grubu olduğu için biz bunun bilimsel adı asetik asittir. Yaygın adı sirke asididir ve bunların hepsi zayıf asittir arkadaşlar. Ve biz bunları organik asit sınıfına alıyoruz. İşte bu şekilde genel olarak neye asit, neye baz diyeceğinizi aklınızda kodlayabilirsiniz pratik olarak arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi bizim asitlerimiz suyun içerisine atıldığı zaman iyonlarına ayrışırlar arkadaşlar. Bunları çok iyi bileceğiz ve iyonlaşma denklemlerini yazmayı bileceğiz. Ve siz bir asidi suyun içerisine atarsanız ki Arrhenius da bunu söyler. Asitler suya atıldığı zaman hidrojen iyonu verir. Yani H artı verir. Peki kaç tane hidrojen var? 2 tane. Tepkimeniz denk de olması lazım. O zaman bunun başına 2 yazıyorsun. Artı hidrojeni kapat, geri kalanı aynen yaz. SO4 eksi 2 arkadaşlar. Bakın 2 çarpı artı 1 artı 2 eksi 2 ortam nötr olmalıdır. Bu şekilde.
Onun dışında H3PO4 fosforik asit. Bu arada arkadaşlar bu sülfürik asittir. Bunun da yaygın adı zaç yağıdır. Bilimsel adı sülfürik asittir. H3PO4 fosforik asit arkadaşlar. Suyun içerisine atarsanız ne olacak? Bu hidrojen iyonu verecektir. Peki ne kadar hidrojen iyonu verecek? H artı. Bakın kap önündeki 3 tane. O zaman bunun başına 3 yazıyorsun. Artı PO4 eksi 3 şeklinde ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Yazıyorsunuz. Neden? 3 çarpı artı 1 artı 3. Burası eksi 3 olacak ki ortam nötr olsun. Onun dışında organik asitlerimizin iyonlaşması nasıl olacak? Organik bir asidi suyun içerisine atarsanız bu hidrojen iyonu verecek ama bu hidrojen iyonunu arkadaşlar her zaman sondan vereceksiniz. Bakın şuradan değil. Sondan vereceksiniz ve geri kalanı aynen yazıyorsun. CH3COO. Peki iyon yükü ne olacak? Artı 1 ise burası eksi 1 olacak ki ortam nötr olsun. Bazlarımıza geçelim. Bazlar da suyun içerisine atıldığı zaman arkadaşlar her zaman ne iyonu verecek dedik? Hidroksit iyonu, yani OH eksi iyonu verir dedik. Peki kaç tane OH var? Bakın parantez içerisinde dikkat edin. 2 tane var. O zaman bunun başına 2 yazıyorsun. Sonra artı OH'ı kapat. Geri kalanı aynen yaz. Magnezyum artı. Biri eksi ise diğeri artı olmak zorunda. 2 çarpı eksi 1 eksi 2. O zaman bu artı 2'dir arkadaşlar. Amonyan suyun içerisindeki iyonlaşmasını şu şekilde açıklayalım. Şimdi suyun yapısını, Lewis yapısını incelediğimiz zaman şu şekildedir arkadaşlar. Ve ne oluyor? Şuradaki hidrojen amonyan yapısına katılıyor arkadaşlar. Ve şurada geri kalan OH da suya geçiyor. Çünkü amonyak. Şunu çok iyi bileceğiz. Not olarak yazalım. NH3 amonyaktır. Bunun adı çok önemli. Amonyak. Ve biz deriz ki amonyak bir bazdır. Bunu bilmeyen kazdır deriz arkadaşlar. Bu şekilde kodluyoruz. Amonyak baz olduğunu unutmayın. Bu bir asit değil, baz. Ve amonyak baz olduğu için suya ne iyonu verecek? OH eksi iyonu verecek. Bakın şuradakini verdi. Buradaki hidrojen de NH3'e katılacak. Ve ne olacak? Sayısı 1 artacak. NH4. Eksi 1 ise burası da artı 1 olacak ki ortamımız nötr olsun. Devam edelim. Alüminyum hidroksit bunun adı arkadaşlar. Baz olduğu için bakın sonunda OH var. O zaman bu bir bazdır. OH eksi 1'di. Kaç tane OH var? 3 tane. O zaman bunun başına 3 yazıyorsun. Sonra artı diyorsun. Al artı kaç? 3 çarpı eksi 1 eksi 3. Burası artı 3 olacak ki ortam nötr olsun. İşte bu şekilde ne yapıyoruz arkadaşlar? Asit ve bazların iyonlaşma denklemlerini yazıyoruz. Hadi bakalım.
Şimdi gelelim asitlerin ve bazların genel özelliklerine. Asitlerin özellikleri ilk olarak birinci maddeyle başlayalım. Suda çözündüklerinde hidrojen derişimini arttırırlar. Yani ortama hidrojen iyonu verirler. Bunu ilk tanımda da söyledik. Sulu çözeltileri elektrolittir. Elektrolit demek arkadaşlar elektriği ileten demektir. Peki nasıl oluyor? Biz az önce yaptık. Asitler ve bazlar suya atıldığı zaman ortama iyon veriyorlar arkadaşlar. Ve bu iyonlar bir ortamda, bir çözeltide iyon var ise arkadaşlar o çözelti elektriği iletir. Bunu bileceğiz. Elektriği iletirler. <clears throat> Şunu bileceğiz. Kuvvetli asitler elektriği daha iyi iletir. Zayıf asitler daha az iletir. Peki asitleri nasıl kuvvetli zayıf diye ayıracağız? Onu da birazdan anlatacağım. Aşındırıcı ve tahriş edicidirler arkadaşlar. Buna dikkat edeceğiz. Turnusol kağıdının rengini kırmızıya çevirirler. Arkadaşlar turnusol kağıdı bir ayraçtır. Asit ve bazı birbirinden ayırmak için kullanırız. Çünkü asit ve bazlar ikisi de su gibi şeffaf görüntüdedirler. İçemeyiz, koklayamayız çünkü zarar veriyor. Tahriş edici ve aşındırıcı. Ne yapacağız? Ayraç dediğimiz kullanarak arkadaşlar ayraçlarla asit ve bazı ayıracağız. Ve şunu bileceğiz. Turnusol kağıdının rengini maviden kırmızıya çevirirler arkadaşlar. Bu bizim için önemli. Asitlerin tatları ekşidir. Günlük hayatta tadı ekşi olan birçok meyve biliyoruz değil mi arkadaşlar? Limondan elmaya, portakaldan arkadaşlar mandalinaya kadar tadı ekşi olan genellikle asitlerin tatları ekşidir. Ve sulu çözeltilerinde arkadaşlar hidrojen iyonu hidroksit iyonundan büyüktür. Bu ne demek? Şimdi arkadaşlar hidrojen iyonu asitliği temsil eder. Hidroksit iyonu da bazlığı temsil eder. Eğer bir ortamda hidrojen iyonu sayısı hidroksit iyonundan fazlaysa senin o ortamdaki madden asidik özellik gösterir deriz arkadaşlar. Bu ne demektir? Asidik çözelti demektir. İşte bu şekilde ne yapıyorsunuz? Bu özelliklerini bileceğiz arkadaşlar. Devam edelim özelliklerimize. pH değerleri 7'den küçüktür. Arkadaşlar bizim asitlerin birazdan da göreceğiz kuvvetliliğini sıraladığımız pH değerleri var. Biz deriz ki asitlerin pH değerleri 7'den küçüktür. Bunu bileceğiz. Metallerle tepkimeye girerek tuz ve gaz açığa çıkarırlar. Bu bilgiyi bileceğiz. Bunların hepsini ayrı ayrı konu başlığı olarak ele aldım arkadaşlar. İşte tepkimelerini, pH skalasını, bu ayraçlar hepsini tek tek size yine başta anlatacağım.
Asitler karbonatlı bileşiklerle tepkimeye girerler. Bunu bileceğiz. Bu bizim için önemli. Bu ince bir bilgi ama bilmekte yarar var. Asit eğer karbonatlı bir bileşikle tepkimeye girerse tuz ve suyun yanında ekstradan arkadaşlar karbondioksit gazı oluştururlar. CO2 gazını oluştururlar. Şunu da bilmekte fayda var. Bu bilgi de aklınızda kalsın çünkü sorularda sizlere soracaklar. Ve asitler bazlarla nötralleşme tepkimesi verirler arkadaşlar. Yani biz buna asit baz tepkimesi diyoruz. Bir asitle bir baz tepkimeye girer. Asitle asit, bazla baz tepkimeye girmez. Yine bunları ayrıntılı olarak göreceğiz. Şimdi gelelim bu kısmı böyle bir genel olarak bazların özelliklerine bakalım. Suya atıldıklarında arkadaşlar OH eksi iyonu verirler, bileceğiz. Sulu çözeltileri elektrolittir. Yani ne demekti bu? Elektriği iletirler demektir arkadaşlar. Ele kayganlık hissi verirler. Bakın bu bazların bir özelliğidir. Ele kayganlık hissi verir. Mesela ne var elimize kayganlık hissi veren? Sabun, değil mi? Sabunla elimizi yıkadığımız zaman ele kayganlık hissi veriyor. O zaman biz sabuna baz diyebiliriz. Asitlerin tadı ekşiydi, bazların tadı acıdır. Turnusol kağıdının rengini maviye çevirirler arkadaşlar. Bakın asitler turnusol kağıdını kırmızıya, bazlar turnusol kağıdını maviye çevirirler. Hatta ne deriz biz buna? Ana kızartır, baba morartır deriz arkadaşlar. Değil mi? Morartır. Ana burada asit, kırmızıya çevirir turnusolu. Baba burada baz, morartır ne demek? Mavi mora çevirir demek arkadaşlar. Kuvvetli bazlar amfoter metallerle tepkimeye girerek tuz ve hidrojen gazı oluştururlar. Arkadaşlar bizim bazlarımız yalnızca amfoter metallerle tepkimeye girecek. Bunu bileceğiz. Yine bunların amfoter metal ne demek hocam? Tepkimeleri nasıl olur? Bunları sizlere yine asit baz tepkimelerinde anlatacağım arkadaşlar. Şöyle genel olarak günlük hayatta karşımıza çıkan asit ve bazlara bakalım. Örneğin kola. Kola bir asitli içecektir ki deriz her zaman, değil mi? Asitli içecekler deriz. İçerisinde ne var? Karbonik asit var. H2CO3 arkadaşlar. Sirke az önce yazdık, asetik asit. CH3 COOH arkadaşlar. Onu yazdık. Elma malik asittir arkadaşlar. Bunu bileceğiz. Bakın C4H6OH. Limon sitrik asit C6H5O7, yani limonun içerisinde sitrik asit bulunur. Elmanın içerisinde malik asit bulunur. Portakalın içerisinde askorbik asit bulunur. Çilek arkadaşlar folik asit bulunur. Örneğin ilaçlarımızdan aspirin değil mi, baş ağrısında içtiğimiz zaman içerisinde salisilik asit bulunur arkadaşlar. Yine günlük hayatta çok çok karşımıza geliyor asit ve bazlar. Onun dışında bazılarımız sabun, deterjan, şampuan, kireç arkadaşlar bu inşaatlarda. Lavabo açıcı, diş macunu, Yemeklerimizde kek yaparken kullanıyor annelerimiz ve bizler. Kabartma tozu, bunların hepsi arkadaşlar günlük hayatta yaygın olarak kullandığımız baza örnektir. Az önce yazdık işte arkadaşlar, tuz ruhu, kezzap gibi yine temizlik malzemeleri de asit sınıfına girer. Günlük hayatta çok çok kullanıyoruz. Şimdi pH kavramı dedik. Az önce anlattık. pH kavramı nedir? Arkadaşlar pH kavramı bir çözeltideki asitlik ve bazlık derecesini ifade eden birimdir. Bizim bir skalımız var. Deriz ki 25 santigrat derecede bizim 0, 7 ve 14 aralığımız vardır. Ve deriz ki 0-7 aralığı pH'ı 0-7 aralığı olan bir çözelti asit, 7 olan bir çözelti nötr, 7-14 aralığında olan bir çözelti bazdır arkadaşlar. Ve pH 0'a doğru yaklaştıkça asitlik kuvveti artar. pH 14 yaklaştıkça da bazlık kuvveti artar. Yani pH'i 1 olan bir çözeltinin asitliği pH 3 olandan daha fazladır. Yani pH 1 demek pH 3'ten daha kuvvetli bir asittir arkadaşlar. Bunları bileceğiz. İndikatörler kısmına bakalım. İndikatör dediğimiz şey şudur arkadaşlar. Ortamın asit veya bazlığına göre renk değiştiren organik ayraçlardır. Yani şimdi bu neden ihtiyaç var? Çünkü asit ve bazlar arkadaşlar su gibi şeffaftır. İçemeyiz, koklayamayız, zararlı. Ne yapacağız? Kimyasal veya doğal ayraçlar kullanarak asit mi baz mı olduğunu belirliyoruz arkadaşlar çözeltinin. Örneğin fenolftalein bir kimyasal indikatördür. Şu arkadaşlar. Kimyasal veya sentetik de denir bunlara. Fenolftaleini asidin içerisine atarsanız çözelti renk değiştirmez. Ama fenolftaleini bir baz çözeltisine atarsanız kabınızın pembe renkli olduğunu görürsünüz ve anlık renk değişimini gözlemlersiniz. Veya doğal indikatörlerden kara lahana arkadaşlar. Eğer asidin içerisine atarsanız kara lahana böyle pembe kırmızımsı bir renk alır. Bir bazın içerisine atarsanız kara lahana, evde deneyebilirsiniz. Bazın içerisine atarsanız kara lahana suyunun sarı veya yeşil renkte olduğunu görürsünüz. Bu şekilde ne yapıyorsun? Ayırt edebilirsiniz. İşte doğal indikatörlere çay, nar suyu gibi örnekler verilebilir. Yapay indikatörlere metil oranj, fenolftalein, alizarin sarısı gibi arkadaşlar indikatörlere örnek verilebilir. Ama hangi renk verdiğini ezberlemenize gerek yok. Zaten sorularda size renkleri hazır verip yorumlamanızı istiyorlar. Renklerini ezberlemenize gerek yok ama indikatörün ne olduğunu bileceğiz arkadaşlar.
Evet, şimdi biz az önce dedik ki asit ve bazlar nötrleşirler dedik arkadaşlar. Nötrleşirler. Peki bu nötrleşmeden kastımız bizim nedir? Şudur. Asitten gelen hidrojen iyonu mol sayısı bazdan gelen hidroksit iyonu mol sayısına eşit olduğu ana biz tam nötrleşme diyoruz arkadaşlar. Asitten gelen hidrojen iyonu sayısının bazdan gelen hidroksit iyonunun mol sayısına eşit olduğu ana tam nötrleşme denir. Peki bir örnek çözelim. Nasıl hocam? 0,5 mol sülfürik asit içeren bir çözeltiyi nötrleştirmek için aşağı çözeltilerden hangileri kullanılabilir? Şimdi öncelikle bu bir asit olduğu için iyonlaşma denklemini yazacağız. H2SO4, çünkü bizim hidrojen iyonu ile işimiz var, asitle değil. Nasıl iyonlaşacak? Az önce öğrettik. 2H artı SO4 eksi 2. Bu 0,5 mol arkadaşlar. Katsayısı 1'e 2 olduğu için 2 katına çıkarsa mol sayısı da 2 katına çıkar. Bunu bileceğiz. Katsayı yorumu yapıyoruz burada. Katsayısı bir şey yazmıyorsa 1, bu öndeki rakamlara katsayı denir. 0,5 mol ise 2 katına çıktığı için ne olacaktır? 1 mol olacaktır. O zaman bakacağız hangisinde hidroksit iyonu 1 mol ise o tam nötrleşir. Birinciyi yapalım hemen bakalım. 0,5 mol potasyum hidroksit. Hemen iyonlaşma denklemini yazıyorum arkadaşlar. K artı 1 artı OH eksi şeklinde iyonlaşır. Bu 0,5 molmuş. Bir şey yazmıyorsa katsayısı 1'e 1'dir. Öyleyse bu da 0,5 moldür diyeceğiz. Peki burada hidrojen iyonu 1 mol, burada 0,5 mol. O zaman bu tam nötrleşmez arkadaşlar. Siz bu asitin içerisine bunu atarsanız hidrojen iyonu daha fazla olduğu için oluşan karışımınız asidik bir çözelti olarak kalacaktır. Hidrojen iyonu daha fazla olduğu için. Alttaki ikinci örneğimize bakalım arkadaşlar. 1 mol sodyum hidroksit. Hemen sodyum hidroksitin iyonlaşma denklemini yazıyorum. Artı 1 artı OH eksi. Bu 1 mol ise katsayısı 1'e 1 olduğu için bu da 1 moldür. Bakın hidrojen iyonu 1 mol, hidroksit iyonu 1 mol çıktı. O zaman bu ne yapacaktır? Tam nötrleştirmeyi gerçekleştirecektir. Arkadaşlar. Üçüncümüze bakalım. Üçüncüyü incelediğimiz zaman karınca asidi, formik asit arkadaşlar nasıl iyonlaşıyordu? Direkt burası biraz şöyle güzel yazalım. Şöyle HCOOH, sondaki hidrojen iyonu geliyordu. Geri kalanı aynen yazıyorsun. Eksi. Bu kaç molmüş? 1 molmüş. Katsayısı 1'e 1 olduğu için bu da 1 moldür arkadaşlar. Bakın hidrojen iyonu 1 mol. Bu da hidrojen iyonu. Sen asidin üstüne asit atıyorsun.
Nasıl nötrleşecek? Zaten bu direkt olmaz. Buradaki 1 mollere aldanmayın arkadaşlar. Çünkü senin bir asidi, bu bir asittir bakın. Başında hidrojen olduğu için bir asit nötrleştirmek için üstüne baz eklemen lazım. Bu da bir asittir arkadaşlar. Asitle asit nötrleşme tepkimesi nötrleşme vermez. Bunlara dikkat. Evet, biz neyi öğrendik? Asitlerin tanımımızı yaptık arkadaşlar. Bazın tanımını yaptık. Ve arkadaşlar asitlerin genel özellikleri, bazların genel özelliklerini gördük. pH kavramı, indikatör, iyonlaşma denklemlerimizi gördük arkadaşlar. Bugünlük dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde asit ve bazların kuvvetliliğini göreceğiz. Şimdi biz neye kuvvetli asit diyoruz, neye kuvvetli baz diyoruz, neye zayıf, neye zayıf baz diyoruz arkadaşlar. Bugünlük dersimiz bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.